AKSA 1. Lig Süleyman Göktaş Sezonu 18. hafta karşılaşmasında Türk Ocağı Limasol ile Vadili takımları yine 20 Temmuz Meta Danır Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Zekai Töre, Merve Ateş ve Selim Kaynarca yardımcıları. 4. hakem Serdar Gürpınar. İlk yarıdan görüntüleri izliyorsunuz. Sarı formayla Türk Ocağı Limasol, beyaz formayla Vadili takımını izliyorsunuz. Gelişen Türk Ocağı atağı, ceza sahası, vuruş kaleci İlhan Ahmet başarılı. Sol kanattan geliyor Türk Ocağı. Ceza sahası dışından vuruş, kaleci İlhan Ahmet yine başarılı. Serbest vuruş kullanıyor Türk Ocağı. Ceza sahasına gönderilen top savunmadan sekiyor. Sonrasında atak sürüyor Türk Ocağı adına. Vuruş Burak Koçar'dan dışarı gidiyor. Burak Koçar'la geliyor Türk Ocağı. Burak ceza sahası vuruşunu yapıyor. Kaleci İlhan yine başarılı bu pozisyonda. İlk yarıyı bitiriyor karşılaşmanın hakemi Zekai Töre. İlk yarıda golsüz eşitlik var. İkinci yarıdan görüntüleri izliyorsunuz. Köşe atışı kullanıyor Türk Ocağı Limasol. Ceza sahası, kafa vuruşu, sonrasında vuruş dışarı gidiyor. Sağ kanattan geliyor Türk Ocağı Limasol. Ceza sahası Ulaş, İlhan tek yumruk, sonrasında yaşanan karambol uzaklaştırıyor Vadili savunması. Yine geliyor bu dakikada Barış'la Türk Ocağı. Barış vuruşunu yapıyor, kaleci İlhan sonrasında top ağlara gidiyor. Ancak kalkan bayrak, pozisyon offside olarak gol geçersiz sayılıyor. Ulaş'la sağ kanattan geliyor Türk Ocağı. Ceza sahası, kafa vuruşu sekiyor. Sonrasında vuruş dışarı gidiyor. Ulaş ortasını yapıyor ceza sahasına. Kafa vuruşunda top out'a gidiyor. Bu kez sol kanattan geliyor Türk Ocağı. Ceza sahası Osman'ın müdahalesi. Maçın hakemi Zekai Töre aldatmaya yönelik hareketten sarı kart gösteriyor. Türk Ocağı gol arıyor. Sol kanattan ceza sahasına orta. Yaşanan karambol, müdahale. Bu pozisyonda da devam diyor maçın hakemi Zekai Töre. Ender gelişen Vadili atakları. Vuruş savunmadan sekiyor. Kaleci Osman Erdoğan topu kontrol ediyor. Sol kanattan bir ortada ceza sahasına kafa vuruşu. Kaleci İlhan Ahmet başarılı. Serbest atış kullanıyor. Türk Ocağı farklı şekilde dışarı gidiyor top. Maçta artık son bölümler. Ceza sahasına doldurulan top. İlhan çıkıyor kalesinden. Sonrasında topu uzaklaştırıyor. Sağ kanattan geliyor bu kez Türk Ocağı. Ceza sahası. Yaşanan karambol. Devam diyor maçın hakemi Zekai Töre bu pozisyonda penaltı bekliyor Türk Ocağı futbolcuları. Mehmet Uçar'ın ortası, kaleci İlhan yine bu pozisyonda topu kontrol ediyor. Maçı bitiriyor maçın hakemi Zekai Töre. Türk Ocağı 0, Vadili 0 maçın sonucu.